Selamünaleyküm. Çad'ın kırsal bölgelerinde yer alan başkent Encimene'den 3,5 saatlik uzaklıkta olan Dogiranga köyündeyiz. Bu köyde yaklaşık olarak 150 kişi yaşamakta. Köyde hiçbir su kuyusu yok. Bu eksiklik burada yaşayan insanların da durumunu çok derinden etkiliyor. Yakınlarındaki başka köylere gitmek zorunda kalıyorlar. Özellikle yaşlılar, kadınlar ve çocuklar için de bu süreç çok zahmetli olmakta. Ekip arkadaşlarımız da burayı tespit ettiler. Bu köyde bir su kuyusuna ihtiyaç olduğunu söylediler. İnşallah biz de burada bir su kuyusu açacağız. Hatta öyle ki buraya geldiğimizde diğer videoda inşallah göstereceğim sizlere. Çocuklar eşeklere su bidonlarını yükleyerek buraya gelmişler. 4 tane yavrumuz vardı. Eşeklere su bidonlarını yükleyip buraya gelmişler. İnşallah o videoyu da sizlerle paylaşacağız. Ve Allah'ın izniyle tam şu an bulunmuş olduğum yere bir tane su kuyusu açacağız. Rabbim razı olsun inşallah. Hayırlarınızı kabul etsin.
Esselamu Aleyküm. Hilfalfudul Foundation olarak bugün Çad'ın Sahra Çölü'ndeki köylerinde sürdürdüğümüz Sahra Serinliği projemiz kapsamında bir su kuyusunun daha açılışını gerçekleştirmek üzere buradayız. Buraya geldiğimizde hepimizi derinden etkileyen tek bir gerçek vardı. Bu köyde hiç su kuyusu yoktu. İnsanlar her gün kilometrelerce uzaklıktaki başka bir köye giderek bidonlarla su taşımak zorunda kalıyorlardı. Bu sadece bir zorluk değil, aynı zamanda sağlıksız ve sürdürülmez bir yaşam koşulu demektir. Çad'ın bu çetin coğrafyasında temiz suya erişim kelimenin tam anlamıyla hayati bir ihtiyaç. Ne yazık ki burada yaşayan insanlar için su hala ulaşması zor bir nimet. Üstelik bu zahmetli yolculukların sonunda ulaşılan su da çoğu zaman sağlıksız olmakta. Sizlerin desteğiyle Sahra Çölü'ndeki köylerde su kuyuları açarak temiz suyu insanlara ulaştırmayı amaçlıyoruz. Bu kuyular sadece bir su kaynağı değil, aynı zamanda sağlıklı bir yaşam, tarım ve hayvancılık için de bir umut ışığı. Bizi destekleyen her bir hayırseverimize yürekten teşekkür ediyoruz. Dualarınız, desteğiniz, emanetiniz yerini bulmuştur. Her birinizin yaptığı bu iyilik burada yıllarca her damlayla hatırlanacak.
Hilfalfudul olarak bu iyilik hareketini büyütmeye, kurak gönüllere serinlik etmeye devam edeceğiz.
Domi. Anta dokun. Girdi ya da. Bani sarfa tamam gibi. Dangu.